Hanımefendiler ve beyefendiler, Mutlu İnsanlar Şehri Kırklareli'den, Yörükbayır Köyü'nden hepinize selamlar, saygılar efendim. Bana en çok sorulan sorulardan bir tanesini hemen gündemime almak istiyorum efendim. Bu iş tek başına yapılır mı? Değerli dostlar, hemen hemen her gün video paylaşıyorum. Görüyorsunuz, vermiş olduğum mücadelenin ayrıntılarına kadar, görüntü alabildiğim kadar size göstermeye çalışıyorum. Ve kendi tecrübelerimi dilimin döndüğünce de size aktarmaya çalışıyorum. Bu iş tabii ki tek başına olmaz diye bir şey yok ama çok da zor oluyor tek başına. İmkansız değil. Hatta önceki bahislerden hatırlarsanız, yani her şey yolunda giderse işte hastalıktır, sakatlıktır, kuraklıktır, kurdu, kuşu, kazası, belası, bu tür şeyler olmayıp her şey yolunda giderse, ki olmuyor, İşleri zorlaştıran kısım da burası oluyor efendim. Dolayısıyla imkansız olmasa da tek başına bu işi yapmak hakikaten zor.
Evet, gayet iyi toparlandı bence. <clears throat> Dostlar, böyle aslında her gün böyle yapabilsem çok biriktirmeden, maalesef yetişemiyorum. Ama ara ara böyle temizlik yapsam iyi olacak. Zaten de gerekiyor. Çünkü çok biriktirirsek daha kötü sonuçlar doğurabilir. <laughs> O yüzden fırsat buldukça böyle mıntıka temizliği de yapıyorum şeyde, ahırda. Bugün yalnız böyle fena sıcak yaptı biraz. Bayağı bir terletti beni. Ne demişler? Ahıra giren terler. <laughs> Ay. Allah sağlık sıhhat versin. İşlerin bir şekilde üstesinden geliyoruz çok şükür. Malumunuz 2-3 gündür bir hasta koyunumuz vardı. O beni çok uğraştırdı, çok yordu. İşte ateşini her gün sabah akşam ölç, ilaçlarını yap. Hatta onu bir gün, 1,5 gün kadar sürüden ayırdım. Ondan sonra kuzularımız var içeride biliyorsunuz. Annesine emen kuzular var. Ayrıyetten besiye çektiğimiz kuzular var. Bunlarla birlikte Ali işte bir boğuşma yarası aldığı için o da beni 2 gündür bayağı bir yoruyor. Dün biraz yarasını temizlemeye çalışmıştım. Ama tabii görüntüleri veterinere gönderince dedim böyle böyle buna ne yapmak lazım diye. Yani o sadece temizlemek yetmediği için ilaç tedavisine de başladık bugün. Gel, gel oğlum, gel yaklaş. Gel, gel oğlum, gel. Gel yaklaş biraz daha, yaklaş. Dur, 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 tamam, Tamam oğlum, tamam, tamam, dur az. Dur. Bacaklarını biraz önce kağıt bantla bağladım. Beni çok zorlamasın diye. Tamam oğlum, tamam, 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 tamam. Dur, sakin ol, sakin. Şimdi görmüş olduğunuz gibi sinek yoğun. Yaraya sinek konmasın diye yaraya değdirmeden yine o elimdeki kağıt bantla üstünü kapattım şimdilik. Biraz bekleyeceğim. O dezenfektan diyorum ama yani ben dezenfektan diyorum, orayı dezenfekte edeceği için başka bir ismi olabilir onun. Bunun için biraz bekleyeceğim. Beklerken de diğer işlerimi halledeyim diyorum. Yani bir kontrol edeceğim kuzuları falan. Eksiklerimiz varsa onları halledelim. Şimdi zaten efendim görüyorsunuz otomatik yemliğimiz var. Onda yemimiz var. Otluklarda her iki tarafta da otumuz var. Suyumuzu tazelememiz gerekir. Biraz kirlenmiş. Bu sudan başlayalım önce.
Dostlar, şu yaramazlara bakar mısınız, yaramazlara? Artık yavaş yavaş saklandıkları yerlerden çıkmaya başlamışlar. Ta nerelere tırmanmışlar ya arkadaş, nasıl tırmandınız siz oralara? Onların bir tanesinin gözünde de problem var galiba. Yoksa bana mı öyle geliyor? Yaramazlar size. Fişeğe kaptırmayın sakın kendinizi bak. Tam bir kedi düşmanıdır o. Tabii bu tür aksaklıklar olunca da efendim bu işi yapmak hakikaten zor oluyor. Bu işin zorluğundan da ancak dostlar benim gördüğüm kadarıyla bu iş sevilirse, benimsenirse gerçekten bu işin altından kalkılabilir. Hatta bugün bir abimiz geldi çiftliğe. Orada birkaç malzeme vardı, onları almaya. Ahırın içine girdi. Ya Emin dedi, burası dedi kokuyor, sen dedi nasıl duruyorsun burada? Ben ilk önce anlayamadım ne koktuğunu. Sonra dedim abi bana dedim hiç dedim koku gelmiyor. <laughs> Dedi gübre kokusu. Dedim vallahi abi ben dedim hiç hissetmedim. Hissetmiyorum da dedim, yani herhalde bu işi sevdiğimden olsa gerek.
Gübre kokusu beni kesinlikle rahatsız etmiyor. Yani alışmışlıktan ziyade dostlar, hani geçen de bahsediyordum ya, çocukluğumdan beri hep böyle köy hayali, işte hayvanlarım olsun gibi çiftlik hayali kurduğumdan olsa gerek. Yani ben bu işin içine girmeden önce de köylere ziyaret ettiğimde o zamanlarda rahatsız olmuyordum yani gübre kokusundan. Hiçbir zamanda yani bu hayvancılığa başlamadan önce de üzerime bulaşmış olsa da hiçbir zaman rahatsız olmadım, iğrenmedim yani. Tabii bunu şeye bağlıyorum ben. Yani hayvanlara olan, köy hayatına olan hevesimden kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Bu işteki zorlukların üstesinden gelebilmenin de en büyük motivasyonu bu işleri sevmek, hayvanı sevmek, köy hayatını sevmek, benimsemek. Sevdiğiniz zaman zaten keyif aldığınız bir iş olduğunda da ne kadar zor olursa olsun insan üstesinden gelebiliyor. Tabii hemen şunu da belirtmeliyim dostlar. Bu işi tek başına yaparken çiftliğinizde sistemi düzgün oturtamazsanız eğer mutlaka kayıp yaşayacaksınızdır. Bu koyun kaybı olur, kuzu kaybı olur. Koyun kaybı hayvan bağışıklık sistemi daha güçlü olduğu için kuzular kadar olmasa da koyun kaybı dahi hastalıklardan, sakatlıklardan olacaktır. Çünkü iş yükünüz ağır olacağı için gözden kaçıracaksınız. Dolayısıyla bu aksaklıklar da ölüme sebebiyet verir. Yani tek başına olduğunuzda sisteminizi çok iyi yapmanız lazım. O optimum sayıyı da iyi belirlemeniz lazım. Sayı kontrolünüzden çıkarsa eğer kayıplar yaşanır. Bunları ben sadece kendi tecrübeme dayanarak değil, ustaların söylediğinden de biliyorum. Tecrübe etmiş ustaların söylediğinden de biliyorum. Baktığınız hayvan sayısı kontrol edebileceğiniz hayvan sayısından fazla olursa zayiatlar artacaktır. Bu da geçenlerde bahsetmiş olduğum gibi maliyetleri en çok yükselten şey ve geri dönüşü olmayan şey ölümler. Kuzu ölümleri. Hiçbir şekilde telafisi olmayan kayıplar oluyor ölümler. O yüzden tek başına yapmayı düşünüyorsanız ve bu işe tek başına başlarsanız dostlar, bakabileceğiniz hayvan sayısını iyi ayarlamanızı tavsiye ediyorum.
Tabii hayvan sayısıyla birlikte çiftliğinizin, ahırınızın hayvan alma kapasitesi de çok önemli. Bu hayvandan randıman alabilmek için hayvan refahını oluşturmak çok önemli olduğu için koyun içinde ustalar işte kuzusuyla birlikte ortalama 2,5 metre kareden bahsediyorlar. Tabii ahırınızı, çiftliğinizi yaparken bu sadece koyunun yatacağı yer. İçeri otluk, suluk, efendime söyleyeyim bir nevi bir şeyler koyacaksanız onları da hesap etmeniz lazım. Koyunun yatacağı yeri ona göre hazırlamanız lazım. Artı işte sizin otluğunuz olması lazım, samanlığınız, yemliğiniz, işte kuruluk denilen ve yeminizi, otunuzu koyabileceğiniz, malzemelerinizi koyabileceğiniz yerler de yapmanız gerekiyor. Yani kuzusuyla 2,5 metrekare olan yer sadece koyunun yatacağı yer. Onu da artı parantez belirtelim. Hesap kitap yaparken bunları da göz ardı etmeyin. Dostlar, bu işin üstesinden gelebilmek için optimum sayıyı sağlamış olsanız da bu işi kolaylaştıracak faktörlerden bir tanesi de motivasyon. Motivasyonunuzu her zaman yüksek tutmanız lazım. Ben bu işi gerçekten sevdiğim için köy hayatı benim artık yaşam biçimim olduğunu düşündüğüm, inandığım halde ara ara benim dahi böyle motivasyonumun düştüğü zamanlar oluyor. Bunu da bazen size bahsediyorum. Çünkü bu böyle hiç yapmadığınız bir işse, yaşamadığınız bir hayatsa köy hayatı efendim, oraya uyum sağlamak, köy hayatına alışmak, hayvana, hayvancılığa alışmak zaman gerektiriyor. Bu zaman içerisinde tabii ki bazen böyle motivasyonunuzun düştüğü zamanlar olacaktır. Özellikle o günlerde birazcık daha böyle sabırlı olmak, dirayetli olmak gerekiyor. Kendinizi motive edecek, enerjinizi yükseltecek bir şeyler bulamazsanız bir bıkkınlık gelme ihtimali var. Bu da işin en kötü tarafı. Bu işi hiç acele etmeden motivasyonu yüksek tutarak yapmak lazım. Çünkü bu uzun bir süreç. Aylara değil hatta yıllara yayılması gereken bir süreç. O sistem oturana kadar, bu işe alışana kadar. O yüzden acele etmeden sisteminizi kuraraktan, motivasyonunuzu yüksek tutaraktan yapmanız gereken bir meslek kolu olacak çobanlık, hayvancılık ve yaşam biçimi olarak köy hayatı.
Dediğim gibi alışana kadar biraz zorluk yaşayacaksınız. Gerçekten kolay değil. Özellikle hep söylüyorum, köy hayatı daha evvelden yaşamamışsanız, her ne kadar şehir hayatı zor olmuş olsa da, bıkmış olmuş olsanız dahi ya şehir hayatının bir konforu var. Köylerde bu konfor şehire göre çok eksik. Tabii bunun karşılığı olarak daha sakin, daha huzurlu bir hayat var ama ilk başta alışıncaya kadar o konfordan uzak kalmak biraz zorluyor. Ve gerçi bu işin böyle olduğu hepinizce malum olduğundan özellikle de kadınları, <laughs> eşlerimizi ikna edemememizin en büyük sebeplerinden bir tanesi bu olduğunu düşünüyorum. Onlar da yani şehir hayatının zorluklarının, stresinin, o kalabalığın ne kadar zor olduğunu, çekilmez olduğunu onlar da biliyorlar ama köy hayatının zorluğu biraz göz korkutuyor diye düşünüyorum. Tabii bu sadece hanımefendiler için değil, erkekler için de böyle. Ama erkekler bu zorlukları birazcık daha kolay göze alabiliyorlar. O yüzden hanımefendileri ikna etmek bu konuda biraz zor oluyor kanaatindeyim. Tabii hemen belirteyim, hakkını yememiş olalım hanımların. Bu işin tam tersini yaşayan aileler de oluyor. Hanımlar köye gitmek istiyorlar. Beyler şehirden ayrılmak istemiyor. Sayıca az olmuş olsa da böyle örnekler de var efendim. Rabbim inşallah herkesin gönlüne göre versin. Tabii ben köy hayatını, hayvancılığı tavsiye ederken dostlar, mutlu olabileceğiniz bir işse tavsiye ediyorum. Yani işte köy hayatıdır, hayvancılıktır, koyunculuktur. Herkes bundan mutlu olacak diye bir kaide yok. O insandan insana değişir. Bazı insanlar şehir hayatını, o koşuşturmacayı, o yoğunluğu, o kalabalıkları sever. Mutlu olur insanların içerisinde olmaktan. O insanı köye getirirseniz tabii ki mutsuz olacak. O yüzden herkes için köy hayatı eşittir mutlu mesut bir hayat değil. Şehirde mutluysanız şehir hayatı, köyde mutlu olabilecekseniz köy hayatı. Benim anlatmaya çalıştığım şey, Sizi cesaretlendirmeye çalışırken köy hayatına hevesiniz varsa, efendim şehir hayatında da kahroluyorsanız, kira fatura ödemekten artık ayın sonunu zor getiriyorsanız, bir de üstüne üstlük o büyük şehirlerin sıkıntısını, stresini çekmeyin diyorum. Benim anlatmaya çalıştığım şey, özetlemem gerekirse bu şekilde. Ve dostlar şunu da söylemek istiyorum. Kendi hayat tecrübeme göre huzurun ve mutluluğun sırrı efendim tamamen beklentilerle alakalı. Yani şehir hayatı da olmuş olsa, köy hayatı da olmuş olsa mutlu olabilmek için hayattan beklentileriniz nedir? Bunu çok iyi bilmeniz lazım. Hani hep söylüyoruz ya, 3 günlük dünya. Bu 3 günlük dünyada eğer beklentileriniz çok fazla ise, geliriniz ne olursa olsun, imkanlarınız ne kadar geniş olursa olsun sizi mutlu etmeyecektir diye düşünüyorum. Eğer mutlu olmadığınızı düşünüyorsanız mutlaka beklentilerinizi düşünmeyi bırakın. Şöyle bir liste halinde yazın bence. Yazarak düşünürseniz o listeye bakaraktan kendinizi muhakeme etme konusunda daha çok yardımcı olur. Yani beklentiler çok önemli. Ne bekliyorsunuz bu hayattan? O beklentileri biraz böyle kısarsanız, küçültürseniz, minimize ederseniz bakın hayat o zaman çok daha çekilir hale geliyor. Çok daha keyifli oluyor. Göletlerden kuş uçtu oy, göletlerden kuş uçtu oy. Yattı kuzum buruştu, yanma yüreğim yanma, ayrılık bize düştü oy nenem oy. Yanma yüreğim yanma, ayrılık bize düştü oy nenem oy. Çobanımın sopası oy, çobanımın sopası oy. Geldi bayram haftası, kurban olacağım diye nedir bunun tafrası oy nenem oy. Geldi bayram haftası, kurban olacağım diye nedir bunun tafrası oy nenem oy. Kurban olacağım diye nedir bunun tafrası oy nenem oy.
Bak sen yaramazlara bak bak bak. Bir bakıyorum oradalar, bir bakıyorum oradalar. Her tarafı karıştırmışlar. Bak şunların tatlılığına bak. Gel pis, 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 pis. Gel gel gel. Ne oldu? Sen annesin, minnacık da annesin sen de. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Efendim gecenin bilmem kaçıncı yarısı. Ay işte böyle işler bitti. Otur böyle, hava da serin. Sabaha kadar muhabbet. <laughs> Yani ben anlatayım, onlar dinlesin. De böyle geviş getire getire. Evet değerli dostlar, işleri bitirdik. Herkesin keyfi yerinde gibi görünüyor. Tabii hayvanlar keyifli olunca ben onlardan daha da keyifli oluyorum. Şu an hakikaten biraz önce demiş olduğum gibi hani böyle işleri bitirdim, hayvanların keyfi yerinde, oturayım böyle seyredeyim durayım onları. Bu iş böyle olduğu zaman, her şey yolunda olduğu zaman bu iş o kadar da zor değil. Ama biraz önce bahsetmiş olduğum gibi işte hastalıklar, sakatlıklar, şunlar bunlar, aksilikler oldu mu biraz insanın keyfi kaçmıyor değil. Ama tabii hiçbir iş kolay değil. Hangi sektör olursa olsun.
Bu işin de böyle zorlukları var. Ama benim için bu işin zorluklarının peşine, bu yorgunluğun peşine keyif ve mutluluk var efendim. İnşallah ağzımızın tadı, işimiz gücümüz hiç bozulmaz. Yıllar boyu böyle devam eder gideriz. Umarım sizin için de aklında, gönlünde köy hayatı olan, hayvancılık olan tüm dostlarımıza da Rabbim bir an önce köyüne, kışlasına, hayvanlarına kavuşmayı nasip etsin. Umuyorum her şey gönlünüzce olsun. Değerli dostlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni ve yorum yaparak bana ve kanalıma destek olursanız çok daha mutlu olurum. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Her şey gönlünüzce olsun.